Burun ameliyatı sonrası spor.
Evet, çok fazla hani spor var yapılabilecek. Hangisinden bahsediyoruz?
En sertinden başlayalım, futbol.
Futbol bence en az bir altı ay oynanmamalı. En az.
Basketbol,
Basketbol da bence aynı şekilde, çünkü çok fazla temasa müsait bir spor. Dirsek kol olsun, işte top olsun vesaire. Yani ikili mücadele gerektiren sporlar en az altı ay oynanmamalı bence.
yoga, pilates,
Yani yoga, pilates çok böyle iddialı hareketler yapmadan, böyle başüstü durmalar falan filan yapmadan bir, bir buçuk ay sonra yapılabilir.
peki boks,
Hiçbir zaman. Eğer boks yapacaksa bir insan zaten burun ameliyatı olmasın mümkünse.
peki bodybuilding,
Bodybuilding için de en az iki ay beklemeyi öneriyoruz. Özellikle yüksek ağırlık altında çalışanlarda ikinci aydan önce bu gibi egzersizler çok önermiyoruz.
son olarak yüzme diyorum.
Havuz için konuşursak yine bir, bir buçuk ay sonra temizliğinden emin olunan bir havuza girilebilir.
Deniz.
Deniz daha erken, yani en geç bir ay sonra, hani üç hafta bir ay sonra temiz bir denize girilebilir, onda sıkıntı yok.
Tamam, bu son, kesin son. Tempolu yürüyüş peki?
Tempolu yürüyüş on beş yirmi günden sonra tempolu yürüyüş yapılabilir.